Tatar kim? Tatar öğretmen. Tatar kim? Tatar tüccar. Tatar kim? Yenileşmeyi getiren kişi. Birçok devlet bile bağımsızlık konusuna çok uzaktayken Tatarlar bağımsız bir devlet kurma konusunda girişimlerde bulunuyorlar. 1992 yılında tüm Türkistan'da olduğu gibi bu bölgede de camilerin kapatılması, din adamlarının gerektiği gibi din eğitimini verememeleri, belli kontrollerin söz konusu olduğunu biliyoruz.
3, 2, 1.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün sizinle Rusya'daki Türk devletleri üzerine konuşmak için bir araya geldik. Hocam Rusya Federasyonu'na bağlı kaç Türk devleti var?
7 Türk devleti olduğundan bahsediliyor. Bir de belki bugün bahsedeceğimiz konular arasında Kırım'dan bahsedebiliriz. O da federatif kent olarak bahsediliyor. Bu cumhuriyetler aslında gidip görmediğimiz ve az bilgi sahibi olduğumuz Türk topluluklarının yaşadığı yerler. Bugün bahsedeceklerimiz arasında Tataristan var, Başkurdistan var, Çuvaşistan var. Yakutistan çok soğuk olarak bahsedilen Altay Cumhuriyeti, Tuva bahsedeceğimiz cumhuriyetler.
Hocam bu devletlerin Rusya içindeki etkileri ve güçleri hangi seviyede?
Şimdi birincisi Rusya bir federasyon. Her federasyonun da kendine ait kuralları oluyor. Yani ne kadar federasyon varsa aslında o kadar kuraldan bahsedebiliriz. Rusya Federasyonu'nun genel kurallarına bağlılar. Özerk cumhuriyetler olduğunu söylüyoruz. Bunlardan Tataristan'dan bahsedersek aslında 1990'da bu anlaşmanın da etkisiyle bağımsızlığını arzu eden bir yapılanma Tataristan. Daha öncesine de gittiğimizde aslında bağımsızlıkla ilgili, devlet oluşturma ile ilgili pek çok çaba görüyoruz Tataristan'la ilgili. Rusya içerisinde federatif bir cumhuriyet olduğu için oblastlar, bölgeler, federatif kentler ve özerk cumhuriyetler var. Bunların her biri belli kurallar içerisinde iş görüyor. Etkileri nedir denilince aslında her birinin farklı olduğunu söyleyebilirim. Ben bugün özellikle Tataristan üzerinde durmayı istiyorum. Neden? Çünkü en fazla Türk'ün yaşadığı yer orası. 6. yüzyıldan itibaren aslında Hazar Türklerinin bu bölgede yaşadığından bahsedebiliriz. İdil Bulgarlarının yaşadığı bir bölge. Sonrasında ise 13. yüzyıl itibariyle bir Moğol işgali, Türk-Moğol yönetimlerinin başlaması ve 14. 15. yüzyıllar itibariyle de Tatarlar çok etkililer. Yani bugün Tataristan'dan bahsediyoruz, Rusya Federasyonu'nun içerisinde diyoruz. Etkisi ne kadar diye sorarken 15. yüzyılda Rusları tahakkümü altında tutan, vergi alan bir halk, bir yönetimden bahsediyoruz Tatarlar için. Kazan'da, Kazan Tatarlarından bahsediyoruz. Ancak 16. yüzyılda pek çok şey değişiyor. 1552 Bir milat aslında Türk topluluklarının geleceği açısından bir milat.
Ne değişti hocam 1552'de?
1552'de Kazan'ın Rus denetimine geçmesi, Rus kontrolüne geçmesi. Yine 1556 yılı önemli. Astrahan Hanlığı yine Rus yönetimi altına geçiyor. Bunlar neden önemli? Bir coğrafyaya bakarsak, bir eğer haritaya bakarsak orada Kazan Hanlığı'nın, Astrahan Hanlığı'nın olması güneye doğru aslında Rusların genişlemesini engelliyor. Hazar'a, Türkistan'a, kuzey bölgesine, Sibirya'ya onlar bir tampon bölge olarak Rusların buralara gitmesini engellemişler uzunca bir dönem. Ancak sonrasında ne var? İşler tersine dönüyor ve Rusların hakimiyetinin başladığı 16. yüzyıl itibariyle başladığını görüyoruz. Sonrası aslında adım adım geliyor. Kafkas halklarının, yine Türkistan'ın Rus kontrolü altına geçmesi bu olayla başlıyor. O yüzden 1552 bizim açımızdan önemli bir tarih. Yani Tatarlar hükümdar olarak vergi alırlarken tam tersi bir role geçiş yapıyorlar.
Hocam Rusya geçmişte ve günümüzde egemenliği altındaki Türklere nasıl davranıyor? Baskı veya bir serbestlik mi mevcut?
Çok güzel söylediniz. Aslında ne dedik? 16. yüzyılda Rusların kontrolü başlıyor ve Rus İmparatorluğu'nun içerisinde de evet bu baskı, tahakküm söz konusu. Benim burada bahsetmeyi arzu ettiğim konulardan bir tanesi yine biliyorsunuz Kırım. Federatif bir kent olarak Rusya'nın içerisinde 2014 itibariyle Kırım'ın ilhakından bahsediyoruz.
А также ратифицировать подготовленный для подписания договор о вхождении Республики Крым и города Севастополь в Российскую Федерацию.
Kırım'da, Kazan'da yaşayan Tatarlar öncü insanlar. Entelektüel olarak çok yüksekteler, aydınlar. Yani Türkistan'ın da öğretmenliğini yapıyorlar. İdil Ural bölgesinin de öğretmenliğini yapıyorlar. Ve sermayenin bulunduğu yerler buralar. Yani Azerbaycan, Kırım, İdil Ural bölgesi sermaye var, burjuvazi var. Yani bir milliyetçilik akımının da buradan çıktığını görebiliyoruz. Tatarlar kimler dersek bu coğrafyada, Tatarlar Türkistan'ın da İdil Ural bölgesinde öğretmenleri. Kırım, Azerbaycan bu bölgede sermaye birikimi oluyor. Yani sermaye birikimi olunca burjuvazi de buradan çıkıyor. Ticareti de bunlar yapıyorlar. Ve Rusların nasıl bir baskısı oldu dersek, Tatarlar gelişmeleri getiren, yenileşmeyi getiren, toplumda aslında sorunları gören insanlar. Bunun için de çabalamaya başlıyor. Yani bir cahillik olduğunun farkındalar, bir geri kalma durumunun söz konusu olduğunun farkındalar ve biz burada neden bahsediyoruz? Ceditçilikten bahsediyoruz. Bunu da yine ortaya koyan Tatarlar. Gaspıralı İsmail'in dilde sadeleşmeyi getirdiğini, usulü cedid okullarını ortaya koyduğunu biliyoruz. Ve ne yapıyor Ruslar? Yani nasıl bir tahakkümden bahsediyoruz?
Bunun farkındalar. Yani Tatar kim? Tatar öğretmen. Tatar kim? Tatar tüccar. Tatar kim? Yenileşmeyi getiren kişi. Türkçülük akımını getiren kişi. Yani Türkçülük aslında buradan çıkıyor. Tatarların çok büyük etkisi var. Yani Osmanlı Devleti'ne bile bu konuları getiren, bu çalışmaları yapan Tatarlar çok ciddi etkileri var. Ruslara geldiğimiz zaman bunun farkında Ruslar. Ne yapıyorlar? Belli bir süre sonra artık Türkistan'da ve İdil Ural bölgesinde ya da daha kuzeyde belli yerleri satın almaları bile engelleniyor. Yani onların yerleşmeleri engelleniyor. Tatar öğretmenlerin Türkistan'daki okullarda ne derecede çalışacaklarına bile karışılıyor. Çünkü Tatarların yeniliği getireceği öncü bir millet olduğu çok açık. Peki ne oluyor? Bu dedik ki Rus İmparatorluğu döneminde. Yıl 1917. 1917'ye geldiğimiz zaman ya da öncesinde aslında Müslümanların toplantıları yapılıyor. Ve bir federasyonun onları Kazak, Kırgız, Başkurt olarak bölebileceğinden bahsediliyor. Bir birlik fikri söz konusu. Tatar öğretmenlerin aslında okullarda eğitim vermesi, yine o bölgelerde mal mülk edinmesine karşı çıkılıyor. 1914'lere 17'lere gelindiği vakit ise bir takım toplantılar yapılıyor. Federasyon fikrinin oradaki Türkleri bölen bir kavram olduğunu, Kazakçılık, Tatarcılık gibi kavramların ortaya çıktığını, Türkler arasında bir bölünme oluşturabileceği de yine gündeme gelen fikirler arasında. Yıl 1917 bir Bolşevik devrimi söz konusu ve Tatarlar da kendi devletlerini kurmayı arzu ediyorlar. Bir İdil Ural devleti söz konusu oluyor. Tatarlar bunun başat aktörü, ancak buna izin verilmiyor yönetim tarafından. 1919 ve 1920'de ise Başkurt ve Tatar Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri kuruluyor. Yani bir devletleşme sürecini biliyorlar mı? Evet. Türkçülük kavramını biliyorlar mı? Evet. Eğitim, ticaret konusunda ehiller mi? Evet. Bir devlet tecrübesi var mı? Evet. Peki sonrasında ne oluyor? Çok uzun bir dönem Sovyet rejiminden bahsediyoruz. Tahakküm var mı? Kontrol var mı? Evet. Özellikle hangi konuda var? Din konusunda var. Çünkü buradaki halklar kendilerini aslında birinci kimlik olarak Müslümanlıkla tanımlıyorlar. Ancak ne var? Tüm Türkistan'da olduğu gibi bu bölgede de camilerin kapatılması, din adamlarının gerektiği gibi din eğitimini verememeleri, belli kontrollerin söz konusu olduğunu biliyoruz. Hatta daha önceki dönemlerde Hristiyanlaşma da söz konusu. Bu anlamda baskıların da çok olduğunu söylemek mümkün. Ancak yine de Tatarlar gerçekten kültürlerini, dillerini korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. 1990'lara geldiğimizde ise bence çok önemli bir şey bu. Çünkü birçok devlet bile bağımsızlık konusuna çok uzaktayken Tatarlar bağımsız bir devlet kurma konusunda girişimlerde bulunuyorlar 1992 yılında ve ben bunu çok önemli buluyorum işin açıkçası. Yani bir bağımsız devlet kurma adımlarını atabilecek bir toplumdan söz ediyoruz. Oluyor mu? Hayır, olmuyor. 1994 yılında ise Daha geniş bir özerklikle cumhuriyetleri kuruluyor. Aslında diğerleriyle karşılaştırdığımızda Başkurdistan ve aynı zamanda Tataristan'ın daha özerkliklerinin daha geniş çerçevede yer aldığını söylemek mümkün.
Yöneticilerini kendileri seçebiliyorlar.
Evet, yöneticilerini kendileri seçebiliyorlar. Hatta Tataristan'da Cumhurbaşkanı kavramı da vardı. Son dönemde tek bir cumhurbaşkanı olacağı konusunda bir tartışma çıktı. Bu konuda değişiklikler söz konusu oldu. Bu da önemli aslında bizim açımızdan. Kendisine ait bir yönetimi bilen, çünkü bir devlet tecrübesi var dediğim gibi. Nasıl bir yapılanma olacağına dair neler yapabileceklerini bilen insanlar Tataristan'da yaşayan Tatarlar. Kırım'a geçecek olursak aslında Kırım binlerce yıllık Türk tarihine sahip kadim bir yer. Osmanlı Devleti döneminde de biliyorsunuz çok sıkı ilişkilerin olduğu bir yer. 1783'e kadar Osmanlı Devleti'nin elinde, 18. yüzyıl sonrasında Rusya'nın tahakkümü altında, kontrolü altında gelişiyor. Hala Türkler yaşıyor. Bütün bu savaşlara, bu baskıya rağmen 250 bin civarında Türk'ün yaşadığı bir yer. Tataristan'dan bahsedersek yine en çok Türk'ün yaşadığı yer Tataristan Cumhuriyeti için 2-2,5 milyon arası. Tüm Rusya'da 4 milyon olduğu söyleniyor. Bu anlamda en çok Türk'ün yaşadığı yer Tataristan. Evet, konuşmalarında çok rahat anlıyoruz. Keza bu Kırım Tatarları içinde geçerli. Kırım Tatarları da aslında Ukrayna'ya bağlı yaşamayı tercih etmişlerdi biliyorsunuz. Ancak yapılan referandum sonrasında yaşanan o karışıklık süreci ve Rusya'ya bağlanması söz konusu oldu. Başka hangi topluluklardan bahsedebiliriz dersek işte Başkurdistan'dan bahsedebiliriz. Tüm bu cumhuriyetler için söyleyebileceğimiz en önemli şey çok önemli zenginliklere sahipler. Maden yataklarına, petrol yataklarına sahip olduklarını söyleyebiliriz. Yine Yakutistan'dan bahsedebiliriz. Biliyorsunuz dünyanın en soğuk yeri olarak bahsediliyor. Burada da ciddi elmas kaynaklarının olduğunu söyleyebiliriz. Çuvaş Cumhuriyeti yine Türklerin yaşadığı bir cumhuriyet. Buradaki halk daha çok Hristiyan. Tuva Cumhuriyeti'nden bahsetmemiz mümkün. Burada da Budizmin daha yaygın olduğunu biliyoruz. Yine daha küçük Hakasya ve Altay Cumhuriyeti var. Hakasya'yı nasıl hatırlayabiliriz? Burası aslında Kırgızların çıktığı yer. Yenisey Kırgızları bu alandan yayılıyorlar. Daha sonra Kırgızistan'a göç ediyorlar. Yani tüm bu yerlerde ciddi anlamda Türk topluluklarının yaşadığı, çok değerli ekonomik kaynaklarının olduğunu söylemek mümkün. Peki şimdi şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Türk topluluğu olarak nitelendiriyoruz ama peki dil nasıl? Dillerini koruyabiliyorlar mı? Bu anlamda Kuzey Kafkas Türkleri, Nogaylar, yine Dağıstan'ın içerisinde de Türkler yaşıyor. Nogaylar, Kumuklar. Azeri demiyoruz ama Azerbaycan Türklerinin de burada yaşadığını söyleyebiliriz. Bunlar evet dillerini çok güzel koruyorlar. Sibirya açısından konuştuğumuz zaman burada da dillerinin korunduğunu söylememiz mümkün. Saha Türkleri için, Tuva Türkleri için. Ancak Her ne kadar Tataristan'da en fazla ve Başkurdistan'da Türk topluluğunun olduğunu söylesek de diğerleriyle karşılaştırıldığında ana dili kullanma açısından ikinci sırada kaldıklarını söylememiz mümkün oluyor. Tataristan, Başkurdistan ve Çuvaşistan için. Bunu da Ali Yiğit'in çok güzel bir makalesi var. Umarım daha sonraki dönemde güncellemesi de yapılır. Oradan öğreniyoruz. Sonrasında mesela Hakasya'ya baktığımızda bunlarla karşılaştırdığımızda ana dili kullanma biraz daha düşük kalıyor. Şimdi bu topluluklar için velhasıl ne söyleyebiliriz? Tataristan için evet, Türkçelerini çok güzel anlıyoruz. Özerkliklerine önem veriyorlar, bağımsız devlet olmaya çalıştılar. Kendi kendilerini yönetiyorlar, son derece önemli. Ancak her cumhuriyet için bunu söyleyebiliyor muyuz? Çünkü farklı coğrafyadalar, daha uzaktalar. Din açısından mesela bunu söyleyemiyoruz. Farklı din anlayışlarının olduğunu, işte Ortodoksluk olabilir, Tengricilik olabilir, Şamanizm olabilir, Budizm. Bunlardan etkilendiklerini görüyoruz. Çok ciddi bir komünist rejim var, senelerce süren baskılar olduğunu söylüyoruz ve din anlayışları biraz daha farklı. Kamların varlığı, hala o eski geleneklerin yaşatıldığını söylemek mümkün. Peki nasıl bir ilişki kurulabilir? Dedim ya, aslında biz uzak kaldık. Kaynaklarımız ne kadar anlayabiliyoruz onları. Türksoy bu anlamda önemli. Türksoy, Türk Devletleri Teşkilatı'nın önce kurumsallaşan 1993'te kurulan bir örgüt ve tüm bu özerk cumhuriyetler Türksoy'un gözlemci üyeleri. Bu anlamda folklor, edebiyat alanında paylaşımların yapılmasını çok önemli buluyorum ben. İlişkilerin bu şekilde aslında geliştiğini söylemek mümkün. Yani Türksoy bu anlamda çok ciddi bir hizmet veriyor.
Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Tatar kim? Tatar öğretmen. Tatar kim? Tatar tüccar. Tatar kim? Yenileşmeyi getiren kişi. Birçok devlet bile bağımsızlık konusuna çok uzaktayken Tatarlar bağımsız bir devlet kurma konusunda girişimlerde bulunuyorlar. 1992 yılında.